Daha önce hastanemizde diğer şu anda mevcut kullandığımız aşıların faz 3 çalışmalarını gerçekleştirmiştik. Milli ve yerli aşı olarak bu yeni tür aşıyı faz 2 çalışmasını da yine hastanemizde yapılıyor olması bize mutluluk veriyor. Ülkemizde Ankara Şehir Hastanesi, Kocaeli ve Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi 3 merkezde faz 2 çalışması gerçekleştirildikten sonra arkasından faz 3 çalışması da yine inşallah hastanemizde devam eder. Ve en kısa zamanda bu aşının etkinliğinin yüksek olduğunu gördüğümüzde ve yan etkileri açısından da bir sıkıntı olmadığını yaşadığımızda bunu normal hastalarımıza ve gönüllülerimize yapmaya başlayacağız.
Bugün heyecanlı bir gündeyiz. Türkiye'de geliştirilen ikinci aşının faz 2 çalışmasındayız. Gönüllüler açısından gerçekten çok büyük ilgi var. Aşı yapılması gönüllü olmak açısından. 18 yaşından büyük olan ve daha önceden aşı olmamış, diğer aşılardan olmamış ya da hastalık geçirmemiş olan kişileri gönüllü olarak kabul ediyoruz. Onların testlerini yapıyoruz. Bu testlerin sonuçları uygunluk çıktığında da bu gönüllüleri aşılama programına dahil ediyoruz.